Dün bitirdiğimiz yerden devam edelim. Maskeli Churchill fotoğrafından. Kraliçe Elizabeth saraydan kaçırıldı. Windsor Şatosu'na götürüldü. Malum hastalık tehlikesi altında çünkü. Bu şartlara rağmen ulusa seslendi. Büyük bir belirsizlik döneminin başladığını ilan etti ve şunları söyledi. Böylesi bir zamanda ulusumuzun tarihinin bir araya gelip ortak hedefe doğru gücünü birleştiren bir halk tarafından yazıldığını hatırlatmak isterim. Bilim insanlarımız, doktorlarımız, acil tıp teknisyenlerimize ve kamu çalışanlarımızın uzmanlığı ve adanmışlığına teşekkür ediyoruz. Fakat şimdi bireyler olarak oynayacağımız rol geçmişteki tüm örneklerden çok daha fazla. Pek çoğumuz birbirimizle iletişimde kalmak ve sevdiklerinin iyi olup olmadığını kontrol etmek için yeni yollar bulmak zorunda kalacak. Bunu başarabileceğimizden eminim. Sizi temin ederim ki ben ve ailem üzerimize düşen görevi yerine getirmeye hazırız. Soru basit ve kolay. Dünya üzerindeki bütün borsalar, bütün kağıtlar, tahviller, para birimleri, altın, petrol, gaz, her türlü maden, yani aklınıza ne gelirse düşüyor mu? Elbette çakılıyor. Peki düşmeyen ve değerini arttıran ne? Dolar. Bu aslında bugün için her şeyi anlatmakta. ABD'ye rakip olanlar bile doların altında bulunmakta. Krallardan şeyhlere, büyük şirketlerden oligarklara kadar. Bu malum hastalık operasyonunu anlatan önemli bir veri. Gelelim İngiltere ayağına. City of London ve kraliçeye. Paranın ana vatanına yani. Bugün malum hastalığın ortaya çıkmasının nedenini incelemekte fayda var. Old World Order yani eski dünya düzeninin devamını isteyenlerle New World Order yani yeni dünya düzeninin kurulmasını isteyenler mi savaşıyor? Bu da önemli bir soru. Ancak eski dünya Sovyetlerle yıkıldı. Rusya yerini alamadı. Almış gibi yaptı, fatura kesildi. Uzatmalara rağmen eski dünya düzeni bitti. Hem de 2015 itibariyle. Net bu. Şimdi yeni dünya düzeninde merkezin neresi olacağının savaşı var. Malum hastalık Çin'de ortaya çıktığına göre bu operasyonun merkezinde Washington var. Çünkü Washington Çin'e operasyon yaparken elbette dünya ekonomisinin dibe vuracağını biliyordu. Oyunu kuranların aklını ciddiye almak durumundayız. Yeni dünya düzeni için savaş gerekiyordu. Üçüncü Dünya Savaşı planı yapıldı, defalarca revize edildi. Aslında savaşla birlikte yeni dünya düzeninin kurulması daha da kolay olacaktı. Birinci ve ikinci büyük savaştaki örnekler ABD'yi çok ama çok avantajlı kılıyordu. Siyaseten de ekonomik olarak da dünyanın patronu olmuşlardı. Ama bu kez farklı yol izlediler. Çok farklı hem de. Malum hastalıkla yola çıkıldı. Ancak oyunu kuranların bile aklının ötesine geçen bir sonuç çıktı ortaya. Belki bu tabloyu Washington da tahmin edemedi. Şimdi Washington malum hastalıkla Çin'i teslim alacaktı. İkinci Dünya Savaşı'nda yerle bir olan Japonya ve Almanya'yı tekrar ayağa kaldıran da Washington'dı. Atom bombası attığı ülkeyi Devler Ligi'ne taşıyordu. Modeli getiren ve hayata geçiren ABD'ydi. Japonya bununla büyüyordu. Çin'i tekrar ayağa kaldıracak olan da Washington'dı. Ancak dünya ekonomisinin yerle bir olması Washington'ın beklediği malum hastalık etkisi değildi. Avrupa'nın merkeze oturtulması, Pekin ile bağının kesilmesi ve Çin'in üretime geçmemesi demekti. Çin'in yaşaması için ABD ve Avrupa pazarı şarttı. Yazılım kodu böyleydi. Şimdi ABD de yeni bir seviyeye geçti. Derin Amerika FED merkezli bir kurtarma paketi istemiyordu. Ancak görünen o ki FED merkezli bir kurtarma paketi öngörülüyor. Çünkü bugün dünyanın tekrar 3 ay öncesine gelmesi için tek seçenek FED. Amerikan Merkez Bankası Fed'in IMF ve Dünya Bankası ile desteklenmesi şart. Olacak olan bu gibi. Detaya inelim. Jeremy Corbyn'un kardeşi Piers Corbyn önemli biridir. Kraliçe Elizabeth ile Büyük Britanya ile ilgili çok önemli kararlarından önce Piers Corbyn ile görüşür. Piers Corbyn'in kraliçe ile tanışıklığı 1969 yılına dayanır. O tarihte Imperial College Öğrenciler Birliği'nin başkanı olan Piers Corbyn, Kraliçe 2. Elizabeth'in davetlisi olarak sarayda ağırlanmıştı. Meteoroloji konusunda uzman olsa da Büyük Britanya'nın dağılmaması için birçok tez hazırlamıştır. Piers Corbyn malum hastalıkla ilgili ilginç bir açıklama yaptı. Derin Amerika'yı işaret eden Piers Corbyn, malum hastalık Bill Gates ve George Soros'un dünya nüfusunu azaltmak ve yeni dengelerin ortaya çıkması için hazırladığı bir saldırı dedi. Bill Gates ve George Soros'un birçok kez virüsle ilgili büyük çöküş ve yeni düzeni planladıklarını anlattı. Gerçekten de dünya medyası Bill Gates ve George Soros'un bu konudaki birçok skandal adımlarını konuşmuyor. Medyanın küçük bir bölümünde yer alan bu durum nedense güçlü medya grupları tarafından desteklenmiyor. Elbette güçlü medya grupları üzerinde Bill Gates ve George Soros'un gücü çok fazla. Piers Corbyn malum hastalık operasyonunu kraliçeye de aktardı. Kraliçenin ulusa seslenişteki ürkekliğinin de arkasında bu yatmakta zaten. Derin Amerika. Bill Gates ve George Soros üzerinden dengeleri sarstı. Bunu artık sadece ben yazmıyorum, söylemiyorum. Kaç gündür Bill Gates'in 2015'te yaptığı virüs konulu açıklamalarını buraya taşıyorum. Kraliçe ile görüşen Piers Corbyn, Kraliçe 2. Elizabeth'e bu konuda da mesaj verdi. Gates ile Soros'un tutuklanmasını istedi. Bu kolay bir karar değil elbette ama kraliçeye söylenen de bu. İngiltere demişken Boris Johnson'u da atlamayalım. Johnson en son önümüzü göremiyoruz dedi. Yazının sonuna da Trump'ı ve derin ABD'yi bıraktım. Trump daha önce de fısıltıyla konuşulan bir konuya değindi. Beyaz Saray'da önceki gün fırtına geliyor, sakin olun diyerek. Sözünü ettiği fırtına elbette malum hastalık değildi. Olayları iyi takip edenler bunun hedeflenen insanlara operasyon olduğunu anladı. Dünya malum hastalık ile boğuşurken herkesin sabit konuma geldiği bir iklimde bunu yaparlar mı bilemiyorum. Ama asıl operasyon bu olur.
Ve ABD'yi kayıtsız şartsız tek lider yapar. Bu operasyon öyle kolay kolay yapılacak cinsten de değil. 150 bin önemli ismin kontrol edilmesi her şeyi alt üst eder. Yeni dünya dengesi kurulmuş ve ilan edilmiş olur. Sadece paylaşmak istedim. İzleyelim. Ergün Diler. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm herkese. Ergün Diler'in yazısını okudum sizler için. Şimdi de yine bugün çok farklı bir yazı geldi. Türkiye'yi ilgilendiren bir yazı. Çok uyanık olmamız gerektiği konusunda bizleri bilgilendirme amaçlı gönderildi bu yazı. Ve şimdi size bunu okuyacağım. Bir abimiz yayınlamış, çok dikkatli olmamızda fayda var. Silahlarımız emniyette, mermileriniz namluda, kulağımız dışarıda olsun. Ben dış güçler üzerinden darbe olacak diye iyice işkillenmeye başladım. Darbe olacaksa bu içten değil, NATO üzerinden olacaktır. Malum hastalık bütün ülkelerin insanlarını hazır can derdine düşürmüşken NATO, Türkiye üzerine malum hastalık senaryosu üzerinden darbe girişiminde bulunabilir diye düşünmeden edemiyorum. Hayırdır, dış basın bir elden yönetiliyor gibi malum hastalığa haberlerini geçerken İstanbul'u ve camilerini kadrajına alıyor. Bir başka haber ajansı malum hastalıktan ölüm haberlerini geçerken reis ve Türkiye üzerinden görüntülere yer veriyor. ABD hareket üssü olarak kullandığı Almanya'ya ağır silah sevkiyatı ile birlikte 37 bin asker gönderiyor. Avusturya, Yunanistan sınırlarını korumaya yönelik asker gönderiyor ve ilave ediyor. Türk askerine karşı kendi vatanımızı savunur gibi savunacağız diyor. Fransız Mistral savaş gemisi virüs bahanesiyle Akdeniz'de Korsika'ya konuşlanıyor. Bir yandan da Avrupa Özel Kuvvetleri göçmen bahanesiyle sınırımızda birikmeye devam ediyor. Sakın kimse olası bu senaryoyu başka yöne çekip saptırmaya kalkmasın. Malum hastalığı bu yüzden çıkardılar demiyorum. Malum hastalık Türkiye'ye NATO üzerinden operasyon çekmek için tarihi bir fırsat olarak değerlendirilebilir diyorum. Hazır ordumuz bütün dikkatini ve ağırlığını İdlib'e vermişken, bütün insanlarımız malum hastalığa odaklanıp evlere kapanmışken, NATO kalkışma yapıp Türkiye'de her 10 dakikada bir insan malum hastalıktan ölüyordu, seyirci kalamazdık demeleri gavura hiç zor değildir. İçerideki uzantıları Türkiye'de görülen birinci malum hastalıktan ölüm haberinden sonra dış basın ve ajanslarla aynı dili konuşup yaygara ve panik havası oluşturmak istemeleri sizce tesadüf mü? Ülkenizi seviyorsanız tedbirli olun, malum hastalıktan dolayı paniklemeyin. Takdir Allah'ındır. Gözünüz kulağınız dışarıda olsun. Emanetlerinizi böyle olası bir senaryo için hazırda tutun ve teyakkuzda olun. Atalarımız boşuna su uyur düşman uyumaz dememiştir. İnşallah öyle bir maceraya girişmezler. Girişirlerse malum hastalığı çok arar gavurun dölleri. Diyarbakırlı Necdet.